Meto kanalında sizlere yeni röportajları anlatacağız. Şu anda biraz toparlanalım. İlk canlı yayınımız olduğu için ben de birazcık ayarlamak istiyorum aslında. Bakalım bakalım şöyle. Evet dostlar. Hemen maç sonu röportajları sizlere söylemek istiyorum. Okan Buruk ne dedi? Bu akşam Okan Buruk gerçekten üzgün olduğunu söylemişti. Hakem kötü maç yönetmedi ama Türk hakemleri topun oyunda kalma süresinin az olmasına bayılıyorlar. En sevdikleri şey oyunu durdurmak. Bu yüzden çok fazla ilave süre eklenmedi. Uyarılabilirdi hakem. Belli bir dakikadan sonra Onana o bütün out atışlarını yavaş kullandı diye söylemiş Okan Buruk. Bir diğer konuşmasında ise bugün beceri eksikliği vardı demiş. Barış Alper Yılmaz'ın açıklaması var. Zaman zaman istediklerimi yapamıyorum. Gönül ister ki her zaman iyi oynayayım. Galatasaray taraftarı her zamanda kötü zamanda hep arkamda durdu. Ben sıfırdan geldim. Mentalimi düşürecek bir çocuk değilim asla. Çalışmaya devam edeceğim. Galatasaray taraftarı çıkarken de desteğini gösterdi. Her zaman gösteriyor. Çok çalışıp daha iyi bir Barış seyrettirmek istiyorum demiş Barış Alper Yılmaz. Evet, şöyle hemen bir biz bir arka planımızı şuradan ayarlayalım dostlarım. Bir saniye. Arka plan yok. Arka plan yok. O sıkıntı. İlk canlı yayın. Bakalım kimler geldi. Evet. Açıklamaları anlattık. Artık çok fazla söylenecek söz de yok dostlarım dediğim gibi. Çünkü bütün röportajları anlattım sizlere. İlk canlı yayın, ilk deneyim Futbol Carlos Meto kanalında. Andre Onana'nın açıklamaları var.
on dört şut gelmiş kalesine. on üç kurtarış yapmış. Bir gol yemiş Andre Onana. Ve Okan Buruk'un tepkisi var hakemlere karşı. Gerçekten bu da her maç olduğu gibi tepki gösteriyor hakemlere. Maç sonunda Mertens'e Okan Buruk duygusal anlar yaşamışlar. Kimler burada, bir şuradan hemen bir, evet, bakalım kimler var. <laughs> Wolverhampton Vitor Pereira yönetiminde ligde on maçta sekizinci mağlubiyetini aldı. Henüz galibiyetleri yok. iki puanla son sıradalar Premier Lig'de Vitor Pereira'nın takımı. Bu da Çağdaş Şantaş'a gelsin. Kimse yok abi şu an. İlk yayın. Ama bunu Discord açıp yapmak lazımmış bilgisayardan. Şimdi öğrendim ya. <laughs> Demin Özek'in. Evet, Galatasaray'ın penaltı pozisyonuna hemen değinelim ve yayını kapatacağız. Galatasaray'ın penaltı pozisyonunu da hemen ekranlara getirmek istiyorum. Sizce penaltı mı değil mi? Lütfen yorum kısmına da yazın. Hemen şuradan bir penaltı pozisyonunu sizlere göstereyim yeniden. Yorum kısmına da yazın dostlarım.
Geliyorum abi. Geliyorum abi. Geliyorum abi.
<laughs> Cihan Koç, Galatasaray'ın puanına çökmemiz lazım. Cihan Aydın bugün gerçekten de çok kötü bir maç yönetti. Okan Buruk da hiç memnun değil. Trabzon Teknik Direktörü. <laughs> Yok abi, olmuyor ya. Ciddiyet, ciddi olamıyorum. İki kişi var şu an. Biri sensin, biri de benim. Kapatalım. Bakalım şuradan.
Çağdaş abi yüzde yüz penaltı demiş. Çağdaş hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için, yorumlarınız için. Bu arada Çağdaş hocam, Uruguay Futbol Federasyonu, Uruguay Futbol Federasyonu Fernando Muslera'nın bahis oynadığını açıklamış. Bu haber hakkında da tabii ki yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Pompa Spor sahibi, takip etmiyorsanız da eğer yayını sonradan izleyecekler için söyleyeyim. Pompa Sports'u da takip edin. Çağdaş Han, Çağdaş abi diyelim biz ona. Söylemeyelim. Pompa Sports'u kurdu, büyüttü. Helal olsun diyoruz. Bugün Pompa Sports varsa Çağdaş hocamızın sayesindedir. Cezayı almış abi adam. Ömür boyu futboldan men edilmiş. Haberleri var. Evet. Bunu Discord'dan yapmamız lazım abi. Ben Discord'dan yayın açacakmışım. Sen de işte YouTube'dan açacağım, bilgisayardan. Sen de Discord'dan sesli olarak konuşabilirsin veya görüntülü. Buradan olmuyormuş zaten. Kapatalım en iyisi abi ya. TikTok daha iyi vallahi. Ben gideyim de TikTok'ta biraz canlı yayın açayım. Avlanayım. Okan Buruk'un bir açıklaması var. Türk hakemleri topun oyunda kalma süresinin az olmasına bayılıyorlar. En sevdikleri şey oyunu durdurmak ve oyunu soğutmak diye bir konuşması var. Okan Buruk'un yine hakemler hakkında konuşmuş. Her maç olduğu gibi. Okan Buruk, Fenerbahçe'nin yabancı hakem talebi olmuş. Ama biz Türk hakemlerine güveniyoruz. Hepsinden iyiler diye bir açıklaması var. Aynen abi, yarın daha erkenden hareket edelim. Kapatalım şimdi. Belki sonradan izleyenler olur. Herkese iyi geceler diliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay. Bakalım. Hadi abi iyi geceler sana da. Çağdaş hocam. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Pompa Sports'u da Instagram'dan takip edin. Kaldığı yerden belki devam